Merhaba değerli dostlar, ben Hüseyin Çetiner. Yeni yayın dönemimizin ilk röportajını Esenyurt ilçesinde yapıyoruz. Esenyurt ilçesi bir buçuk milyona yaklaşan nüfusuyla Türkiye'nin en büyük ilçesi, birçok büyük şehirden daha büyük, altmışa yakın şehirden büyük bir ilçe. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy veririz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeye başlamadan önce lütfen henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu sonuna kadar hep beraber izleyelim. İyi seyirler.
Abi sen de hoş geldin Esenyurt'a.
Esenyurt Meydan sık sık karşılaşıyoruz.
Evet, doğru.
Emekli devlet memuruydunuz hatırladığım kadarıyla.
Efendim.
Efendim bu pazar günü genel seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, e, Cumhurbaşkanı adayına oy veririm.
Peki.
Teşekkür. Allah razı olsun.
Videolarımız denk geliyor mu?
Geliyor, evet. İzliyorum.
Buluyorsunuz?
İnternette güzel. güzel.
Çok teşekkür ederim.
İzliyorum.
Efendim bu pazar günü ülkece sandığın başına gitsek Cumhurbaşkanı adayı olarak kime oy veririz? Hangi partinin adayına?
Vallahi ben C H P'liyim.
Ağrı'ya selam olsun. Bu pazar günü seçim olsa abi hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksin?
Ben mi?
Heh.
Demirtaş'a vereceğiz.
Tamam, Dem.
Vallahi bilmiyorum ki. Ne desek? İmamoğlu'na vereceğiz.
O zaman C H P İmamoğlu.
İmamoğlu.
Ben C H P'ye veririm.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Heh.
Neden C H P?
Neden C H P değil? Ortalık zaten yirmi senedir yakmış. Aldığın bir bir şey pahalı. Aldığın bir şeyin yanına varılmıyor. elli liraya aldığın gidiyorsun beş yüz liraya alıyorsun.
Peki. Sağ olasın. Sağ olun. Bu pazar günü seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
C H P'den şaşmam.
C H P.
Efendim, valla biz de Ekrem İmamoğlu. C H P.
Kalsa var ya, ister inan ister hiçbirine vermem.
Niye?
Hiçbirisine vermem. Eski büyüklerimiz ne diyordu biliyor musun?
Yok.
Oy vermeyen, millet affedersin özür dilerim söyleyebilir miyim?
Söyle.
Arkasına baka baka gitsinler. Bak o zaman millet nasıl akıllanıyor dedi.
Partinin Cumhur Abla tamam. Hangi partinin Cumhurbaşkanı'na oy vereceksiniz?
Vallahi şimdi bir şey diyemiyorum.
Tamam. Siz nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Sağlığınıza dua edeceğiz. Ne yapalım?
Videolarımız denk geliyor mu?
Çok.
Nasıl buluyorsunuz?
Harikasın.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten harika.
Bu pazar günü sandığa gitsek efendim, oyunuzu hangi partinin Cumhurbaşkanı'na vereceksiniz?
C H P'nin.
C H P.
Abi bence insanlar kararsız. İnsanlar kararsız. Ben kararsız, bence vermeye gerek bir şey görmüyorum.
Nasılsınız?
Allah'a şükür.
Çok yorgun görünüyorsunuz.
E, yorgunlukta para olmadı mı yorgunlukta.
Doğru. Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye oy vereceğiniz?
Valla C H P'ye vereceğim. Başka hangisine He.
C H P.
Abi ben size şöyle diyeyim, artık sol sağ meselesi değil mesele. Mesele e, yanlış anlama, şimdiki iktidarın gitmesi bizim kurtulmamız.
Tamam.
Tek sebep bu abi.
İmamoğlu yazalım mı?
Yazalım abi.
Yazalım.
Bu adam hariç Kim olursa olsun.
tamam. Demirtaş aracınız.
Engelli aracı. Teşekkür ederim.
Efendim bu pazar günü sandığa gidecek olsak oyunuzu hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına vereceksiniz?
Ahmet Özer'e veririm. Ahmet Özer'e veririm.
Peki.
Beşten direkt dokuz.
Bu pazar günü seçim olsa oy hangi partinin adayına olur? Cumhurbaşkanı adayı.
Cumhurbaşkanı H D P'den.
Den.
Bu pazar günü seçime gidilecek.
Cumhurbaşkanı seçimi, evet. Ekrem İmamoğlu.
Mansur Yavaş var.
Mansur Yavaş olsun.
C H P'nin.
Denk geliyor mu?
Çok geliyor. Evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Çok iyi.
Teşekkür ederim. Bu pazar günü seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Düşünmem lazım.
Tamam.
Ben mi? Hiçbirine.
Selahattin Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Ya aklıma her şey geliyor.
Olumlu mu olumsuz mu?
Olumlu.
Oy vereceğim bu kadar.
Ben mi? Ben karar veremiyorum ya.
Kararsız.
Benim için hiç fark etmez. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysam hiç kimse fark etmez.
evet,
Nasıl fark etmez?
Fark etmez abi.
O mikrofon işaretiniz.
O da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, ben de.
Tamam işte hangisine vereceksiniz? Bir söyleyeyim mi parti?
Fark etmez. Partiyi açıklamam burada. Açıkladım bir de ileriye gider.
Bıyık karizma.
Teşekkür ederim.
Memleket nere?
Van.
Selam olsun. Ben de Malatyalıyım. Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy verecek?
Vallahi abi kim kazanırsa oldu.
Oldu. Artık abur cubur da alamıyorum. Bıktım bu Erdoğan'dan. Hele bir babamlar Erdoğan olsun, günlerini göstereceğim ona.
Pahalı mı abur cubur?
Evet, pahalı. Babamla gidiyorum. Bakıyorum birkaç şeyler çok pahalı. Nazo e, Nazo bir gün gittim markette, Nazo yüz liraya çıkmıştı. Bıktım. Nazo eskiden on liraydı.
Öyle mi?
Hı hı.
Sen bu yaşta bıktın mı?
Bıktım. Evet. Mesela biz amcamla dondurma almaya gidiyoruz. Tek bizim oradaki bakkal ucuza veriyor. O bakkal da niye bu kadar ucuza veriyorsa bıktım. Ama diğer marketlere gidiyorum. Hepsi çok pahalı veriyor. Yetti artık. Hem babamların sigarası da fazla. Yeter. Bıktım bu çocuk. Çocuk kıyafetleri de çok pahalı olmuş. Yeter.
Kim suçlu?
Kim suçlu? Tabii ki de o kötü yükseğe çıkartmış.
Sen alamıyor musun her şeyi?
Hı hı.
Sen bu yaşta bunları nereden biliyorsun?
Çünkü babamlarla gittiğimde görüyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Ne, ne istiyorsun sen?
Ben bunların daha ucuz olmasını istiyorum. Çünkü herkes bunun yüzünden bir milyon fakir oldu.
Öyle değil mi? E bu küçücük yaşta bu kadar şeyi biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Enes, sekiz saçak var.
Bunlar...
dört, dört tanesine gir.
Yok.
Teşekkür ederim. İsmi neydi?
Arin.
Söyle oradan.
Ne?
Arin.
Arin. Arin çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Tamam.
otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı
Babanla mı geldiniz? Çok sağ ol. Baban ne iş yapıyor?
Babam kargo kargoda çalışıyor ama artık çalışmıyor. Bu sefer başka bir yerde çalışıyor.
Tamam Arin, teşekkür ederim. Çok sağ ol. Ağzına sağlık kızım, sağ ol.
Mevcut adayların hiçbirini düşünmüyorum. Hani daha halkçı bir aday olması lazım.
Tamam, Kırmızı Beyaz Parti'nin genel başkanı bana oy ver.
Kırmızı beyaz burayı.
Yani sizi tanıyabilmemiz gerekiyor yani önce.
Tan abi benim on bin tane videom var, izle. Bak neyim ne değilim. Şu an kimse yok mu diyelim?
Yani yok.
Daha dört sene var ya, boş
Yok dört sene çekmeyecek abi, bu pazar seçim var diyelim.
Neyse tamam, teşekkür ederim.
Efendim daha dört sene var. Reis başta şimdi.
Faraziye soruyoruz. Yarın seçim var diyelim.
Seçim yine reis.
Erdoğan.
AK Parti'ye veririm abi.
AK Parti.
Aynen abi.
Vallahi şimdi hiç düşünmeden ee,
Amcam.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Düşünmeden.
Evet.
Düşünürsen?
Düşünürsem olmaz. Zaten hiç düşünmeden ben ona verdim. Evet.
Oyum DEM Partisi'nin.
Bu pazar günü sandığa gitsek hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksin?
Tabii ki de C H P.
C H P.
Evet.
Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Demirtaş deyince akla ilk adalet, barış, kardeşlik, ortak fikir geliyor.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ ol, Allah razı olsun.
Videolarımız hiç denk geliyor mu sosyal medyada?
Evet, çok denk geliyorum ve çoğunu da beğeniyorum yani.
İyi mi?
Güzel, beğeniyorum şahsi kendi adıma söylüyorum.
Çok teşekkür ederim. Bu pazar günü sandığın başına gitsek efendim, oyunuzu hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına vereceksiniz?
Valla ben DEM Partili olduğum için her zaman DEM Parti. DEM Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı kimse ona veririm ben yani.
Emeklilerin halini niye hiç sormuyorsunuz? Ha?
Emekli bir eli balda bir eli lahmacunda mı emeklinin?
Öyle mi?
Soruyorum işte, emekli soruyor ya, ne yapayım?
Ha, Emekli ben sokakta geçerken kırmızı etin kokusu ancak dönerlerden alıyorum ben. Orada sokakta kırmızı
Efendim Türkiye'de on altı milyon emekli var. Kime oy verirse kazanıyor, demek ki Erdoğan'a oy vermişler. Emekli niye şikayet ediyor?
E, o zaman demek ki bu torpille de yandaştır o zaman. Olur mu kimse?
on altı milyon emekli var.
Madem ki devletsin sen, devleti yönetiyorsun, bütün vatandaşların halini anlayacaksın. Değil mi?
Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceksiniz?
Anlamadım.
Bu pazar seçim olsa oyunuz hangi partiye?
Oyumu.
Evet, oy.
Oyumu hangisi Türkiye yönetecekse, hangisi Türkiye'nin vatandaşları destekliyorsa ona veririm ben.
İşte bugün Perşembe, üç gün sonra pazar, pazar günü seçim olsa kim yönetiyor?
Ben mi? Ben kendim H D P'liyim, oyumu C H P'ye vereceğim.
C H P'ye.
Şey, Selahattin Demirtaş.
Pazar günü sandığa gitsek abi hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksin?
Demirtaş.
Erbakan'ın oğluna vereceğiz.
Yeniden Refah Partisi.
Ya, ya da ya da yakacağız.
Tamam.
Çünkü ben ben ezelden beri Erbakancıydım. Erdoğan'a kadar hep ona verdim. Millete bir şey sonunda bir şey yapmadı. Sonunda.
Efendim. Sağ oyu hangi partiye verecek?
Bellisizdir vallahi.
Kararsız.
Karakterine ona göre Bakacağım.
tamam. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sosyal medya izliyor musun? YouTube izliyor musun?
İzliyorum.
Bizim videolar denk geliyor mu İstanbul?
Geliyorum bazen.
Nasıl buluyorsunuz?
İyi, içerikli.
Teşekkür ederim. Bu pazar günü sandığın başına gidecek olsak efendim, hangi partinin Cumhurbaşkanı adayına oy vereceksiniz?
Ee, ya ben şöyle söyleyeyim. Ya ben Türkiye'deki siyaset ve futbola pek ilgi duymuyorum ya. Hiçbir şekilde.
Sandığın başına gitsek hangi partiye oy vereceksiniz?
C H P'den başkasına vermem.
C H P.
He.
Hangi partiye oy verir? H D P veririz.
Dem.
Merhaba.
Bu pazar günü bir genel seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Abi H D P.
Dem.
Dem dem.
Demirtaş deyince aklına ne geliyor?
Abi babam geliyor.
Baba.
Ben de aynı partiye oy verdim abi.
Dem. Demirtaş deyince aklına ne geliyor senin?
Abi aynı cevapları veririz zaten. Ben de doğruyum, o da doğru.
Kurmancı Türkiye fark ne ya? Derdi hobi tamam mı?
Derdimi kurmancı çiye, em yaşlı ne? Efendim söyleyeyim, em zorluğa dikşinin. Maaşımı hindikin, bir maaşımı artmış bikin. Seçime de gelse seçimi o xo resmen eski bilme demi ez xo Dem Partisi dixewtim demim kurmancım yek efendim söyleyeyim Kurmanca Türkiye'de xordu bini. Halbuki yanlış.
Tercüme bakayım. Dayı diyor ki ben Esenyurt'ta oturuyorum, emekliyim, seksen küsür yaşındayım, emekli maaşını arttırsınlar, halkı refah huzura kavuştursunlar. Ben oyumu da DEM Parti'ye vereceğim diyor. Ee, halk huzur güven istiyor.
Evet, DEM Parti ne dese biz oradayız.
Tamam kalem, teşekkür.
Ben de teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Sağ ol kalem.
İyiyim.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
C H P'ye veririm abi.
C H P'ye.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Videolarımız denk geliyor mu size hiç?
E, geliyor evet.
Nasıl buluyorsunuz?
Yani iyi.
Teşekkür ederim.
Çünkü sonuçta halkın E, nabzını ölçüyorsunuz.
nabzı. Eyvallah.
Halkın fikirlerini yansıtıyorsunuz.
fikirleri Doğru. Bu pazar günü sandığın başına gidecek olsak efendim, Cumhurbaşkanlığında hangi partinin adayına oy vereceksiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Aslında şudur. Biz halk olarak tamam ben C H P vereceğim de ama fikrimi şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi biz halk olarak bir kere bizi hiçe sayıyorlar. Yani insanların derdini hangi milletvekili derman olmuş veya hangi halkın şeyiyle çözümünü, işini gücünü çözmüşler? Kimse çözemiyor.
O insan tüm, tüm kadına başımız tacıdır. Gel. Ama o şerefsiz kadın diyor ki sen diyorsun Kürtler devlet kursu kurmasın. Diyor ki ya Kürtler pislik bir millet. Sen orada cevabı ver. Bak sen bazı yanlış anlar, sen bazı güzel yap, bazı yanlış yapıyorsun. Kürtler diyor.
Şimdi orada taraf olurum.
sen diyor Kürtler Hayır sen demeyeceksin Kürtler devlet kursu kurma. Sen bunu deme aslında yanlış yapıyorsun.
Niye?
Sen diyorsun ki o da diyor ki yok Kürtler pis bir millettir. O kadın tüm kadınlara saygı var ama o kadın şerefsizdir. Irkçı köpektir o.
Bak ben, ben sana ben sana bir şey demiyorum.
Ben bugün Kürdüm.
Sen niye kadına köpek diyorsun? Ben sana bir şey demiyorum.
Hayır de, demeyecek Kürtler pis. Ben Kürdüm. Bugün biz hep bir ne ben bugün bir Türk millette pis Türkler diyebilir miyim? Ne hakkım var? Hayır saygım var, hürmetim var. Türk de benim kardeşim.
Ama şimdi konumuzu değil ki on sene önce yaptığın röportaj diyorum. Ben şu an başka soru soracağım. Bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
Seçimimi kendime veriyorum. Ben Kürdüm, oyumu kendime veriyorum.
Dem dedik.
Evet.
Demirtaş deyince aklına ne geliyor abi?
Demirtaş'a canım feda.
Tamam. C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olmalı?
C H P'nin İmamoğlu olmalıdır.
İmamoğlu. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Ee, bu e, Profesör e, Ahmet Özer'e memnunuz. Yani gerçekten şu anda çok güzel çalışması var, memnunuz yani şu anda.
Bir şey sorar mısın kendisine? İstek, arzu, soru.
Ha, selamlarımı, saygılarımı, hürmetlerimi.
Esenyurt Cumhuriyet Başkanı'na selam.
Selam olsun.
Sağ ol. Sen nasılsın?
Çok şükür. Memleket nere hacım?
Erzurum.
Selam olsun. Ben eniştenizim. Hı. Benim eşim Enesli. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
Ha?
Bu pazar seçim olsa oyunu hangi partiye vereceksin?
Hangi parti iyiyse biz ona veririz.
İşte hangisi iyi?
Hangisi?
Ha soruyorum, hangisi iyi?
Vallahi.
Kararsız.